Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen iller arasında yer alan Adıyaman'da İl Milli Eğitim Bakanlığı koordinesinde çadır kentlerde okullar oluşturuldu. Gönüllü öğretmenlerin yer aldığı çadır okullarda ana sınıfı, ilkokul, ortaokul ve lise akademisindeki öğrencilere eğitim veriliyor. İstiklal Marşı'nın okunmasıyla birlikte okullar açılmadan öğrenciler ders başı yaptı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından oluşturulan oyun alanlarında da uzmanlar tarafından çocuklara hem psikososyal destek sağlanıyor hem de geliştirici oyunlar oynatılıyor. Adıyaman'a gelen gönüllülerse çadır kentlerdeki çocuklarla çeşitli oyunlar oynayarak yüzlerini güldürüyor.